Sara sara aşağı indir oltanı. Sonra yukarı kaldır. Tekrar sara sara aşağı indir.
Ucunu da çek.
Heh, böyle bak.
Bir de ucunu da çek.
Çekeceğim oğlum, çıksın da ondan
Herhalde.
Ha,
sonra.
Çıktı.
tamam. Ne oldu?
Maşallah. Anladın değil mi kızım?
Çıktı herhalde.
Yok yok, geliyor balık.
Yavaş yavaş. Yok, çıkmaz çıkmaz. Geliyor bak. Oltan zaten eğik vaziyette duruyor. Maşallah kızım. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi balon olmasın da ne olursa olsun.
Ama
Balon değil gibi ama.
Değil mi?
yiyecek bir şey olsun.
Balon değil.
Hadi yavaş yavaş kızım. Acele etme. Evet. Acele etme. Aferin. Hadi bakalım.
Ya da kaçmasın.
Yok, kaçmaz kaçmaz.
İnşallah.
Kapanıyor mu? Maşallah kızıma benim. Çek kızım, çek, çevir çevir çevir. Boş bırakma.
Abi sence ne geliyor?
Yasemin olabilir domuz balığı.
Domuz mu?
Güzel balıktır ya. Adına bakma. <laughs>
Domuz yeniyor mu?
Yeniyor.
<laughs> Hadi kızım. Boş bırakma, boş bırakma.
Görünmedi daha.
Vay maşallah ELİZYA ya.
Şu an kaç metrede gözüküyor mu?
Çok şanslısın ELİZYA ya. Aferin kızıma benim be.
Şu an kaç metrede?
20 metrede şu an geliyor.
Geliyor. Görünüyor mu ekrandan balık?
Balığı göremiyorum da oltayı görüyorum.
Oltayı görüyorsun. Tamam.
Balık olduğu için görünüyor balık.
Evet. Boş
Gitti mi?
Hop, o güzel bir
bırakma kızım.
Çupra.
çupra geliyor.
Çupra.
Çupra mı?
Oba.
Çupra çupra.
Yok, mercan.
Mercan, mercan, mercan.
Mercan, anten.
Antenli mi?
Çok güzel.
Oo.
Dur bakalım. Fangri.
Yavaş, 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 yavaş.
Getir. Hoppa.
Elizya'nın şansına bakın arkadaşlar.
Antenli mercan geldi.
Arkadaşlar bir bakar mısınız lütfen?
Oo.
Şöyle ELİZYA ikinizi beraber çekeyim bir tane. Oo.